Herkese merhaba. YDS'nin o meşhur, biraz da korkulan konusu modal fiillerin şifrelerini kırmaya hazır mısınız? Haydi gelin bu konuyu hep birlikte öyle bir anlayalım ki bir daha aklımızdan hiç çıkmasın.
Pekala, hemen konuya girelim. Bu sorunun cevabı aslında çok basit. Çünkü tek bir modal kelimesi cümlenin gidişatına göre bambaşka anlamlara bürünebiliyor. Yani bir kalıba sığmıyorlar. Bu yüzden de tek tek ezberlemeye çalışmak pek işe yaramıyor.
İşte bakın, olayın özü tam olarak bu slaytta. May kelimesini ele alalım. İlk örnekte birine izin veriyor, tamam çıkabilirsin diyor. İkincisinde ise tamamen farklı bir şey yapıyor. Bir tahminde bulunuyor. Hasta olabilir. İşte YDS'nin de bizden istediği şey tam olarak bu. Bu iki farklı kullanımı ayırt edebilmemiz. Peki bunun sırrı ne? İşte bu anlatımın en kilit noktası burası. Kelimelerin sözlük anlamlarını ezberlemeyi bir kenara bırakıyoruz. Onun yerine o kelimenin cümledeki görevini, yani işlevini anlamaya odaklanıyoruz. Kendimize şunu soracağız. Yazar bu kelimeyi kullanarak ne yapmaya çalışıyor? İzin mi veriyor, tahmin mi yürütüyor, yoksa bir zorunluluktan mı bahsediyor? Önümüzdeki birkaç dakikada yol haritamız bu olacak. Bu işlevleri tek tek, net örneklerle ele alacağız ve en sonda da YDS sorularına nasıl yaklaşmanız gerektiğine dair o kritik, usta ipucunu paylaşacağım. O zaman haydi ilk işlevsel grubumuzla başlayalım. Neyin mümkün olduğunu veya neye izin verildiğini ifade eden modallar. Şu anki genel yeteneklerimizden bahsederken can ve be able to genellikle birbirinin yerine geçebilir. Ekranda gördüğünüz gibi iki yabancı dil konuşabilir derken ikisini de kullanabilirsiniz. Anlamda pek bir değişiklik olmaz.
Ve işte geldik YDS'nin en sevdiği tuzaklardan birine. Geçmişteki genel bir yeteneğimiz için, mesela çocukken çok hızlı koşabilirdim derken could kullanırız. Ama geçmişte belli bir zorluğun üstesinden gelip tek seferlik bir işi başardıysak o zaman was able to ya da managed to dememiz gerekiyor. Yani matematik sınavı zordu ama yüksek not almayı başardım. İşte o ama başardım hissi var ya, o sizi was able to'ya götürecek. Bu ayrım çok önemli. Şimdi de vites yükseltelim. Bize neyin gerekli veya neyin kesinlikle yasak olduğunu söyleyen modallara bakalım.
Evet, ikisi de zorunluluk bildiriyor ama aralarında ince bir nüans var. Must daha çok içten gelen, kişisel bir zorunluluk, konuşan kişinin kendi otoritesi veya güçlü hisleriyle ilgili. Bir doktorun sigarayı bırakmalısın demesi gibi. Have to ise dışarıdan gelen bir kural, bir kanun. Öğrenciler üniforma giymek zorunda. Kural böyle, yapacak bir şey yok.
Bakın, burası en kritik noktalardan biri. Mustn't, sakın ha, yapmasan iyi olur gibi yumuşak bir tavsiye falan değil. Anlamı çok net ve keskin. Yasak. Kırmızı ışık yanarken karşıya geçmek yasaktır. Bu bir kuraldır, bir tavsiye değil. Sınavda bu anlamı bilmek hayat kurtarır.
Ve geldik adayların en çok karıştırdığı, YDS'nin de sormayı çok sevdiği bir başka kritik noktaya. Geçmişte bir şey gerekli değildi demek istiyoruz ama bunu nasıl diyeceğiz?
Bu ikisi arasındaki farkı anladığınız an pek çok soruyu çözmüşsünüz demektir. Çok basit.
Didn't have to dediğimizde bir şey gerekmedi ve ben de onu yapmadım. Eylem yok. Dün işe gitmem gerekmiyordu, yani gitmedim. Ama needn't have done dediğimizde bir şey gerekmiyordu ama ben yine de yaptım, yani boşa bir iş yapmış oldum. Bulaşıkları yıkamana gerek yoktu ama yıkadın, boşuna yoruldun.
Harika gidiyoruz. Sıradaki işlevimiz daha yumuşak tavsiye vermek veya öneride bulunmak.
Bu üç yapı aslında tavsiyenin şiddetini ayarlıyor. Should ve ought to genel kibar tavsiyelerdir. Daha fazla kitap okumalısın. Ama had better dediğimizde işin rengi değişir. İçinde gizli bir uyarı vardır. Yapmazsan kötü bir şey olabilir anlamı taşır. Dersine iyi çalışsan iyi olur, yoksa sınıfta kalırsın gibi.
Ve işte bu yapı geçmişe dönük bir pişmanlığı veya eleştiriyi ifade etmenin en iyi yolu. Should have artı fiilin üçüncü hali. Yani geçmişte yapılması gerekirdi ama yapılmadı. Tıpkı örnekteki gibi. Yetkililer önlem almalıydı ama almadılar. YDS paragraflarında bu yapıyla sık sık karşılaşırsınız.
Şimdi de geldik en zevkli kısma. Yazarların adeta bir dedektif gibi bir konu hakkındaki kesinlik seviyelerini nasıl ifade ettiklerine bakacağız. Yani güçlü bir çıkarımdan zayıf bir ihtimale. Modal'ları bir kesinlik termometresi gibi düşünün. Yazar, elindeki kanıtlara bakarak ne kadar emin olduğunu bu kelimelerle bize fısıldar. Eğer bir şeyden neredeyse %100 eminse must der. Eğer sadece bir ihtimal olarak görüyorsa may, might ya da could kullanır.
İşte bu slide bu termometrenin iki ucunu gösteriyor. Elimizdeki güçlü kanıtlara bakıp olumlu bir sonuca varıyorsak must be kullanırız. Peter işte değil, o zaman hasta olmalı. Tam tersi, bir şeyin imkansız olduğunu düşünüyorsak, yani güçlü bir olumsuz çıkarım yapıyorsak, o zaman da can't be veya couldn't be kullanırız. Bir saat önce yedi, dolayısıyla aç olamaz.
Evet, şimdi tüm bu öğrendiğimiz parçaları bir araya getirme ve YDS'de modal sorularına yaklaşımınızı kökünden değiştirecek o anahtar ipucuna gelme zamanı. Araştırmalar bize şunu gösteriyor. YDS'deki akademik metinlerde bazı modal'lar diğerlerinden çok daha sık kullanılıyor. Bunların başında da can, may ve should geliyor. Bu ne demek? Enerjimizi bu en sık kullanılan modal'ların işlevlerini tam olarak anlamaya harcarsak sınavda en büyük verimi alırız demek. Akıllıca çalışmak bu olsa gerek.
İşte bütün konunun özeti bu iki cümlede saklı. İkisini de Türkçe'ye ebilir diye çevirebiliriz ama işlevleri geceyle gündüz kadar farklı. A cümlesi cihazın bir yeteneğini, kesin bir özelliğini anlatıyor. Bu bir gerçek. B cümlesi ise bir tahmin, bir hipotez. Yazar bundan emin değil. İşte YDS'de bu iki işlevi ayırt edebilmek sorunun kalbini anlamak demektir.
O halde sınav günü zihninizdeki kontrol listesi bu olmalı. En önemli adım, ikinci adım. Bu kelimenin anlamı neydi diye sormayı bırakın. Onun yerine kendinize şunu sorun. Yazarın bu kelimeyle amacı ne? Burada ne yapmaya çalışıyor? İşte bu soruyu sorduğunuz an her şey netleşecek.
Kısacası modal'ları ezberlenecek uzun bir liste gibi değil, elinizin altındaki bir alet çantası gibi düşünün. Her aletin bir işi var.
Çiviyi çekiçle çakarsınız, vidayı tornavidayla sıkarsınız. İşlevini bildiğinizde doğru aleti doğru yerde kullanırsınız. Unutmayın, doğru soruyu sormak sizi doğru cevaba götürür. Bir sonraki YDS denemenizde karşınıza bir modal çıktığında kendinize doğru soruyu sorun. Anlamını değil, ne iş yaptığını sorun. Başarılar.